Namaste, merhaba. Bu videoda Rus Çingene Tarotu destesinin yirmi dört numaralı resmi olan kalp hakkında konuşacağız. Orta vadeli bir resim. Eğer resmi A konumunda görüyorsanız birini seviyorsunuz, hoşlanıyorsunuz, etkileniyorsunuz ve mutluluğunuz onun size vereceği cevaba bağlı anlamına geliyor. Oku sağ yönlü görüyorsanız, yani resim B konumunda açılımda kendini gösterdiyse aşk kalbinizi tutuşturacak anlamına geliyor. Eğer ok sol yönlüyse, yani resmi C konumunda görüyorsanız açılımda, neşe ve sevinç sizinle birlikte mesajını getiriyor. Eğer ok yukarı yönlüyse, yani resim D konumunda geldiyse, yakınınızdaki insanlarla uyum halinde, uyum içinde olduğunuzu size duyuruyor. Genel anlamı hepimizin bildiği gibi e, aşk, sevgi, değil mi? Binlerce yıldır bunun sembolü olarak kullanılmış kalp. Severek hayatımıza can veriyoruz. Severek tad alıyoruz, değil mi? Bir şeyi sevdiğimiz zaman onu çok kolay yapıyoruz. Ama sevmediğimiz zaman da o kadar zor oluyor, o kadar yük oluyor, o kadar külfet oluyor. Önemli bir şey sevmek, yani böyle çok hayatımızın nabzını tutan bir şey. Kalp çakramız mesela tam ortadaki çakradır. Kalp çakramızın üstündeki çakralar mana alemiyle ilgilidir. Alttaki çakralarımız madde alemiyle ilgilidir. Ve kalp madde ile manayı birlediğimiz bir yerdir. Tam ortadadır, böyle bir geçiş kapısı gibidir. Çok kıymetlidir, çok önemlidir. Her şeyin anlamıdır aslında. Benim bakış açıma göre. Yürekten gelen duygularımıza rehberlik eder kalp. Şimdi resmi eğer A konumunda görüyorsanız, bu günlerde yaşayacağınız mutluluk ya da hüzün, sevdiğiniz kişinin, ilgi duyduğunuz kişinin size vereceği yanıta bağlı. Ee, onunla birlikte olmak istiyor olabilirsiniz. Değil mi? Birlikte sinemaya gitmek, dışarıda el ele gezmek, konserlere gitmek. Yani bu hayatı o insanla birlikte, en azından ölene kadar olmasa bile bir süre onunla birlikte paylaşmak, yaşamak istiyor olabilirsiniz. Ama bakalım o istiyor mu bunu? Sizin kalbinizdeki duyguların karşılığı onun içinde de var mı? Eğer varsa çok güzel. Müthiş anılar biriktirmek mümkün. Ee, ama eğer yoksa o zaman insan kendini reddedilmiş hissediyor. Ee, ve zor bir deneyim oluyor, değil mi? Hepimizin böyle reddedildiği bir zaman olmuştur eminim. Her zaman her istediğimize ulaşmak mümkün olmuyor ve kalp biraz şöyle bir şey. Bir resim vardı.
Ee, sanıyorum yanlış olmasın ama Rönesans döneminde çizilmiş bir resim. Bir kapı yapmış ressam. Fakat kapının kolu yok. O resmi gören e, bir aristokrat da demiş ki yani bu resim yanlış, siz bu resme kapı kapıya kol çizmemişsiniz. Yani kolu olmayan kapı olur mu? Nasıl açılacak bu kapı demiş. Ressam cevap vermiş, demiş ki o gönül kapısıdır. Sadece içeriden açılabilir. Yani eğer olmuyorsa yapabileceğiniz bir şey yok. Yani o insan, siz o kapıyı zorlayarak, dışarıdan ittirerek, bir kulp, bir kol, bir şey arayarak açamazsınız. Benim gönlümün kapısını sadece ben istersem size açabilirim. Sizin gönlünüzün kapısını sadece ve sadece siz isterseniz bana açabilirsiniz. Dışarıdan zorlayarak olacak bir şey değildir, değil mi? Rızasız bahçenin gülü derilmez derler. Şimdi o insana olan ilginizi belli etmeyi tercih edebilirsiniz bu resmi gördüğünüzde. Bir yerlere davet etmek, çiçekler almak, parfüm güzel ve özel bir hediye olabilir. Müzik, müzikler yollamak ona. Bizim zamanımızda, şimdi tabii genç arkadaşlarımıza belki çok komik geliyor olabilir ama bizim zamanımızda vardı. Biz büyürken böyle biri birinden hoşlandığı zaman ona karışık kaset yapardı. Böyle sevdiği müzikleri ve mesaj içerikli parçaları o kasete kaydedip diğerine verirdi. Çok romantik, çok tatlı, çok masumane bir hediyeydi. Şimdi tabii günümüzde <laughs> böyle değil. <laughs> Günümüzde daha çok link paylaşmak şeklinde oluyor ya da işte o Spotify'da hazırladığımız müzik listelerini sevdiklerimize göndermek şeklinde oluyor. Böyle bir şey yapabilirsiniz belki. Birbirinizle vakit geçirmek için karşı tarafın o gönül kapısını zorlamak değil ama böyle hafifçe tıklatmak için, hani ben talibim içeri girmeye, bana da yer var mı orada demek için e, iyi bir zamandır. Ama e, her zaman karşılık bulmayabilir. Yani bu olabilir, olmayabilir. Eğer karşılık bulmazsa ve bu sizin ilk aşkınızsa o zaman Rusların bir e, atasözü var. Diyorlar ki ilk aşk ilk diş gibidir. Acıyla birlikte gelir diyorlar. E, acı hayatımızda her zaman olacak. Sağlıklı yetişkin modunda baş etmemiz gereken, içinden geçmeyi öğrenmemiz gereken bir şey. Eğer duygularınız karşılık bulmazsa ve o kişi size gönül kapısını açmazsa o zaman da iyi bir deneyimdi. Elimden geleni yaptım ve ben onu çok sevmiştim. Belki hala da seviyor olabilirsiniz deyip devam etmek Doğru bir karar olabilir. Burada da Nazım Hikmet'in sözü aklıma geliyor. Hani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi gerekmiyor. Bir teselli olur mu bilmiyorum ama eğer karşılık bulamadığınız duygularınız varsa o insanı sevmemeniz için bir sebep değildir. Hani o sadece sizinle dünyasal düzlemde bir takım şeyler yaşamak istemiyor olabilir. Ama siz içinizden onu sevmeye devam edebilirsiniz. Sevmek güzel bir şeydir. Yani herkes kazanır. Eğer resim B konumunda geldiyse, yani ok sağ yönlüyse e, aşk kalbinizi tutuşturmuş olabilir. E, mevcut bir ilişkiniz varsa çok tutku dolu paylaşımlar yaşayacak olabilirsiniz. Eskiden tanıdığınız birine karşı duygularınız alevlenmiş ve şekil değiştirmiş olabilir. Onu artık bir kadın olarak ya da bir erkek olarak görüyor, çekici buluyor olabilirsiniz ya da bulacak olabilirsiniz. Çoğu zaman başarılı ya da iyi zamanlarda duygularımız hareketlenir, yükselir. E, bu da güçlü sevgi dalgalanmaları yaşamamıza neden olur. Bu duygular doğaldır ve ister çevremizdekilere, ister yeni birine karşı olsun, her zaman tadını çıkarmalıyız. Sevmekten kimseye zarar gelmez, değil mi? Ölçüyü bildiğimiz, hani sağlıklı bir yerde kaldığımız sürece bazen de insanlar birbirlerini saplantıya dönüştürüyorlar, takıntıya dönüştürüyorlar. Onlar tabii müdahale edilmesi gereken durumlar. Or- oraları tenzih ederek konuşuyoruz. Şimdi resmi eğer C konumunda görüyorsanız, yani ok sol yönlü şekilde kart kendini gösterdiyse, resim kendini gösterdiyse, hayatta ne tür sorunlarla karşılaşırsanız karşılaşın, neşe ve sevinç sizi asla terk etmeyecek anlamına geliyor bu. E, genellikle resmi bir kişiyle bir sorun yaşadığımızda sol yönlü görüyoruz, bu konumda görüyoruz. O insanı o kadar çok seviyor oluyoruz ki sanki dünyanın sonu gelmiş gibi hissediyoruz. Yani hiç hiç geçmeyecekmiş gibi, artık her şey bitmiş gibi, her şeyin sonuna gelmişiz gibi hissediyoruz. Kendimize dünyayı dar ediyoruz çoğu zaman. İşte resmi bu konumda görüyorsanız kendinize şunu hatırlatmalısınız. Bu geçecek bir şey. Hani bu sorun çözülecek. Bizim aramızdaki bağ, birbirimize olan duygularımız, sevgimiz güçlü ve bu geride kalacak. Dolayısıyla kendime e, zehir etmeme gerek yok bu günleri ya da içinde olduğum bu süreci. Bunu hatırlatabilirsiniz.
Kendinizi gülümsetecek, moralinizi yükseltecek, dünya ile yüzleşmenizi kolaylaştıracak eylemler almayı düşünebilirsiniz. Ve bunlara sahip olduğunuzu da söyler. Hani çok fazla şeye sahipsinizdir. Yani belki o insan, o insanla bir sebepten ötürü bir tatsızlık yaşamış olabilirsiniz ama bütünsel olarak böyle yükselip baktığınızda, hayatınıza yukarıdan baktığınızda aslında sahip olduğunuz ve tadını çıkarabileceğiniz pek çok şeye sahip olduğunuzu göreceksiniz. Bunlarla teselli bulmayı deneyebilirsiniz. Neşe ve sevinç dört bir yanımızdadır. Görmek için sadece gözlerimizi açmak, bu iyilikleri görmeye niyet etmek gerekir. Eğer aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız, Ruslar diyorlar ki aşk patates değildir, onu pencereden atamazsın diyorlar. Hani bunu biraz daha anlaşılır kılmak için şunu söyleyebilirim. E, ayrılık da aşka dahil ya da acılar da aşka dahildir. Yani birini sevdiğim, sevdiğimiz zaman, onunla o bağı kurduğumuz zaman, gönül kapımızı ona açtığımız zaman o böyle bir paket olarak gelir. İyi günler, mutlu günler, şen kahkahalar o paketin içindedir. Ama tartışmalar, ayrılıklar, sert enerjiler, zorlayıcı olaylar da o sürece dahildir. Hani ben iyileri alayım, patatesi de balkondan atayım ya da camdan <laughs> dışarı atayım diyemezsiniz. Hepsi pakete dahil. Ruslar da bunu böyle ifade etmişler. Aşk patates değildir. Onu pencereden atamaz ya da seni sevdim artık sevmiyorum hadi git, öyle diyemiyoruz değil mi? Birine o gönül kapımızı açtığımızda, ona kendi içsel dünyamızda bir yer verdiğimizde onu artık çıkartmamız, uzaklaştırmamız, o insanı hiç tanımıyormuş gibi yapmamız, hiç yaşanmamış kabul etmemiz tüm bir geçmişi mümkün değil. Çünkü o insan hayatımıza girdi. Bütün o şeyler iyisiyle kötüsüyle yaşandı ve her nokta kabul görmek istiyor. Dolayısıyla komik tarafından bakmayı seçebilirsiniz. O zaman bu patates örneğinde olduğu gibi sorunlarınız gözünüze o kadar büyük gözükmeyecektir. Aşabileceğiniz, çözebileceğiniz bir durum olduğunun farkına varacaksınızdır. Eğer resmi D konumunda görüyorsanız, yani ok yukarı yönlü kendini gösterdiyse, çevrenizdeki tüm insanlarla uyum içinde olduğunuzu size söyler. Aileniz, yakın çevreniz, insanlığa duyduğunuz sevgi, bütün bunların bir karşılığı vardır.
Ee, şöyle derler, neyle dönersen kendi içinde, kendi zihninde, bu alemde onu döndürüp sana getirir. Ee, res, resmi D konumunda gördüğünüzde demek ki kendi içinizde sevgiyle dönüyorsunuz, aşkla dönüyorsunuz. Ve o dönüş size güzel şeyler döndürüp getiriyor. Bunun tadını çıkarın. Ee, yine Ruslar diyorlar ki, eski bir Rus atasözü diyor ki, insan sevgisi en büyük zenginliktir. Sadece siz değil, başkaları da kazanır. Yani birini sevdiğimiz zaman herkes kazanır aslında. Sevmenin kimseye bir zararı yoktur. Ölçüyü bildiğimiz sürece, sağlıklı bir hal içerisinde kaldığımız sürece kıymetlidir. Aşkla ve ışıkla. Namaste.